Eskişehir Haber Ajansı'ndan herkese merhaba. Efe Naz Lojistik'in katkılarıyla sunduğumuz Yakın Plan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin her zamanki gibi.
Teşekkür ediyorum. İlk konumla başlıyorum o zaman. Biliyorsunuz ki Suriye'de artık Esad dönemi sona erdi ve Türkiye'nin neredeyse dört bir yanında Suriyeli vatandaşlar tarafından Türk bayrağı ve Suriye bayraklarıyla beraber bir kutlama, bir slogan atılmaları oldu. Biz de bu konuya ilişkin biraz konuşalım istiyorum. Çünkü aynı zamanda Eskişehir'de de bazı bölgelerde kutlamalar da gerçekleştirildi. Türkiye sizce bu yabancı uyruklu vatandaşlar üzerinden nasıl bir ilerleme kaydedebilecek?
Kardeşim Esat mı Esed mi? <laughs> Buradan başlamak gerek. Biliyorsun izlediğimiz sığınmacı politikası uzun yıllardır ülkenin gündeminde ve ciddi anlamda rahatsızlıklar, tepkiler vardı. Yıkılmadan önce, muhalifler ele geçirmeden önce Esad'ın da bir dön çağrısı vardı ama bu dön çağrısına gerekli, bizim beklediğimiz karşılık oluşmamıştı ülkede. Giden insan sayısı çok azdı. Şimdi yıllar süren, onlarca yıldır devam eden rejim artık yıkıldı. Ve gözlediğimiz kadarıyla özellikle Suriye sınırına yakın olan Türk şehirlerinden yavaş yavaş sığınmacıların ülkelerine dönmeye başladıklarını görüyoruz. Ama bunu bir devlet politikasıyla daha sağlıklı ve daha hızlı bir hale getirmemiz lazım. Şimdi milyonlarca insan buraya geldi. Bir kısmı kayıtlı, bir kısmı kayıtsız. Bunların birçoğu burada doğum yaptılar. Hem de fazlaca doğum yaptılar. Ve Türk vatandaşı oldular. Türk vatandaşlığı verildi onlara. Onlar da dönecekler mi? Dönmeleri için herhangi bir çaba olacak mı? Ya da rejim yıkıldı ama bu ülkede yıllardır biliyorsun sığınmacıların belli avantajları var. Sağlık konusunda belli avantajları var. Vergi konusunda belli avantajları var. Eğitim konusunda belli avantajları var. Ve bu durum aslında bizim Türk vatandaşlarımızın tepkisini çekiyor. Onların açtıkları iş yerlerinde vergi ödemezken hemen yanındaki esnaf zaten dar, sıkıntılı olan ekonomide daha fazla yaptırımla yüzleştiğinde ister istemez toplumsal bir çatışma ortaya çıkıyor. Ki hani hepsi değil ama Suriyelilerin bir kısmının sicili suça ya da kültüre bağlı olarak buradaki suç işleme potansiyeli çok fazla. Dolayısıyla bunun sağlıklı bir şekilde entegre edilmesi, Türk toplumuyla kaynaşması çok da verimli gözükmüyor. Çok da olağan gözükmüyor. Her şeyden önce doğum hızı dediğimiz bir gerçek var. Hani Türkiye'nin, Türk vatandaşlarının doğum hızının 4-5 katı daha hızlı doğum gerçekleştiriyorlar. Bu 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bu ülkedeki Kökeni değiştirecek kadar büyük bir sayıya ulaşır. Dolayısıyla hazır böyle bir imkan varken, böyle bir fırsat varken ülkenin artık bu sığınmacılar konusunda kendine yetemeyen, ekonomik olarak sıkıntı çeken ve bundan dolayı belli bir rahatlama yaşayacağını düşündüğümüz ülkenin devlet politikasıyla belli bir süre tayin etmesi, belli lojistik destekler vererek buradaki sığınmacıların ülkelerine dönmesini sağlaması lazım. Büyük Orta Doğu Projesi, yani İsrail'in ütopyası aslında adım adım gerçekleşiyor. Türkiye her konuda evet bir takım dış ilişkilerde iyi olduğu konular var, kötü olduğu konular var. Ama sınır güvenliği konusuna çok daha fazla dikkat etmeli. Çünkü bugün aslında İsrail Türkiye'nin kapısına kadar dayandı diyebiliriz Suriye'de muhaliflerin rejimi ele geçirmesiyle birlikte. Kimse inkar edemez artık bunu yani masum bir şeyler olduğunu orada. İşte bir tarafta İran, Irak'ta yıllar önce ne olduğunu gördük. Demokrasi adı altında ülkeye ne getirdiklerini gördük Saddam yıkıldıktan sonra. Libya'da olanlar malum. Suriye, bunu biliyoruz. Geçtiğimiz yıl ya da önceki yıldı sanırım. Kazakistan'da bile belli başlı ayaklanmalar olmuştu. Yani Orta Doğu dediğimiz alanda artık Türkiye'yi tehdit eden çok daha fazla şey var. Ve Türkiye gerçekten milliyetçi ve Türklük bilinciyle ancak bunun üstesinden gelebilir. Doğru dış politikayla bunun üstesinden gelebilir. Yarın öbür gün kimse kusura bakmasın ama bizi sırtımızdan vurmak, bir şekilde başkalarıyla işbirliği yapma potansiyeli yüksek olan insanları bir an önce artık ortada bir tehdit kalmadığına göre ülkelerine göndermek durumunda. Bana bazen ırkçı diyorlar bu tutumum yüzünden, faşist diyorlar. Ya burada biz aslında meşru müdafaa gösteriyoruz. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşimizi, kendimizi, kültürümüzü, geleneklerimizi, Türkçemizi aslında bunu koruma güdüsüyle hareket ediyoruz. Biz durduk yere herhangi bir sebepten ötürü, yani aslında Suriyeli değil işin öznesi. O kadar sayıda insan Rusya'dan da gelse tepki gösteririm. Almanya'dan da gelse, İsveç'ten de gelse tepki gösteririm. Çünkü muhafazakarlık daha önce de demiştim. Sadece mütedeyyin olmak, sadece dindar olmak değil. Muhafaza etmek, kültürünü muhafaza etmek. Bak Eskişehir'de yaşıyoruz. Eskişehir'in kendine has bir kimliği yok mu? Herkesin hayran kaldığı. Çünkü kendi içinde daha dünya görüşü açık, daha toleranslı, daha eğitim seviyesi yüksek, daha çağdaş bir hayat var. Şimdi buraya bu kültüre alışkın olmayan 200 bin insan geldiğini düşün. Eskişehir ne olur? Tarumar olur. Bu kültürden bahsedemeyiz artık. Dolayısıyla ülkeye de gereğinden fazla insan geldiğinde hem gettolaşma olur, hem de kültür ortadan kalkar. O yüzden bir an önce bu devlet politikasının sağlıklı bir şekilde hayata geçirilmesini umuyor ve bekliyoruz. AK Parti iktidarı şunu bilsin ki AK Parti tabanı da bunu istiyor. AK Parti'ye oy vermiş seçmen de bunu istiyor, esnaf da bunu istiyor. Liberal politikalar izlediği için ticaret yapandan çok oy alıyordu AK Parti. Ama emin ol, hani bir anket yapsınlar, bir araştırma yapsınlar. O esnaf ya da ticaret erbaplarının da birçoğu artık bu sığınmacıların burada kalmasını istemiyor.
Teşekkür ederim. Bir diğer sorum ise son zamanlarda hobi bahçeleri ve kaçak yapıtları ile ilgili Odunpazarı Belediyesi ve Tepebaşı Belediyesi'nin yaptığı yıkımları duyuyoruz.
Hı hı.
Sizin de köşe yazınızda dikkatimi çeken bir sözünüz vardı. Kimi için hobi, kimi için zaruriyet dediğinizi hatırlıyorum. Bu program vesilesiyle de bu sözünüzü biraz daha açıkça dile getirmenizi isteyeceğim.
Evet, burada belediyeler aslında kararı alan kurumlar değil. Belediyeler Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptırımlarını uygulamakla mükellefler. Görünüşte kaçak yapı olarak geçiyor bu hobi bahçeleri. Çünkü hobi bahçelerinin içinde herhangi bir yaşam yürütülmesin istiyor. Hani bu hobi işini abartıp evet çok lüks, keyfe keder binalar inşa edenler, zaten evleri varken hani oraya bir yazlık gibi düşünenler, değerlendirenler yok mu? Var. Sonuç itibariyle bu yasaya uygun mu? Değil. Dolayısıyla bir yaptırım gerektiriyor mu? Gerektiriyor. Ama her işte madalyonun bir diğer tarafı var. Şimdi bununla ilgili bir çözüm de ortaya konulması gerektiği kanaatindeyim. Yapılmış, hadi yıkalım geçelim demektense, şimdi ben bazı hobi bahçesinde yaşayan insanların taleplerini, şikayetlerini, serzenişlerini duydum, okudum. Çok yaşlı, orada tek göz küçük bir kendine alan inşa etmiş, burada yaşayan kimsesi olmayan yaşlılar, engelliler, işte kanser hastası olanlar ya da varını yoğunu aslında bir yaşam, hani uygun imkanlarla bir yaşam alanı bulduk kendimizi diye buraya gömen ve gidecek yeri olmayan insanlar da var. Deprem süreci oldu biliyorsun, 11 ilimizi etkiledi. Bu illerde yaşıyor olup daha sonra deprem dolayısıyla buraya gelen, tekrar oraya dönmeyip yine orada küçük böyle evler, lüks diyemeyeceğimiz evler inşa edip yine yaşamını orada devam ettiren insanlar da var. Şimdi onlara karşı biraz daha pozitif ayrımcılıkla yaklaşmak, bunu ortaya koyacak bir B planı hazırlamak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani ortada sonuç itibariyle o insanların gözünden bir mağduriyet var.
Şimdi ülkede konut fiyatları, kira fiyatları öyle bir noktada ki, şimdi burada hani düşünürken tüm detaylarıyla bakmak lazım. Bugün 30 sene çalışmış, 35 sene çalışmış, en üst düzeyden maaş almış bir insan bile emekli olduğunda eline geçen tazminatla ev alma imkanına sahip değil. Eskiden, bilmiyorum yaşın belki yetmeyebilir. Emekli olduğunda insanlar ev alabiliyordu, araba alabiliyordu tazminatıyla. Emekli olduğunda iş kurabiliyordu aldığı tazminatlarla. Ama bugün konut, hani o ilk konuştuğumuz belki sığınmacı konusu da bunu etkiledi. Şimdi birileri talep fazlalaştığında, ev az bulunduğunda biliyorsun konut fiyatları artar. Öyle bir noktaya getirdi ki hem ekonomi hem talep bu konut fiyatlarını. Biz bu sene zam yapıyoruz, kiraya devam ediyoruz. Daha ilk aydan sonra seneye acaba nasıl bir zam? Benim maaşım buna yetecek mi kaygısına başlıyoruz. Şimdi koşullar böyleyken bir de bunlar sonuçta hazinenin, hani yıkıyorsun. Şimdi bir ev var orada. Yıkıyorsun. Yıktığında paramparça oluyor değil mi yapılmış bir inşa? Buna bir yaptırım uygulansa. Evet bu yapı kaçak mı kaçak, tek katlı ya da prefabrik bir yapı. Dense ki bunu yıkmak yerine sonuçta kamu malı olarak değerlendirilsin. Kamu kira alır gibi. Hani sesli düşünüyorum sadece. Ya da bunları yasallaştırmak üzere belli bedeller istesin kişilerden. Hem zaten sıkıntılı olan hazineye katkısı olur bunun. Hem de yapılmış bir şey yıkılmamış olur. Hem de bu mağduriyetler ortadan kaldırılır. Yani yıkmak tek çözüm müdür? Evet, kaçak mı? Düzeltilmeli mi? Düzeltilmeli. Buna itirazım yok. Ama farklı yöntemleri yok mu bu işin? Bunlar yeterince düşünülüyor mu? Ben işin bu noktasındayım. Durumumuz bu. Yani insanlara da direkt olarak hani özellikle zor durumda olan insanlara hemen yıkalım duygusu hani insani açıdan baktığımızda yasal olarak tamam ama birazcık vicdanımı acıtıyor. Buna bir B planı, bir başka yaptırım uygulanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle teşekkür ediyorum. Bir diğer sorum ise AK Parti Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun yayımladığı mesajda Ayşe Ünlüce ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bazı projelerini eleştirmişti. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin kalkınma modelini çöp, çamur ve çukur diye adlandırmıştı. Biz de uzun zamandır Ayşe Ünlüce ve Büyükşehir Belediyesi'nin projeleri hakkında bir genelleme yapmıyoruz. Bu vesileyle de biraz genelleme yapalım istiyorum. Yaklaşık 8 aydır görevde olan Başkan Ayşe Ünlüce'nin yaptığı, Eskişehir'e kattığı yatırımlar hakkında da biraz konuşalım istiyorum.
Az önce Celal Tan'ın yazısını okudum bu konuyla ilgili. Çok da hak verdim.
O yazıdan alıntı yaparak gideyim. Şimdi Nebi Hatipoğlu evet bir muhalif siyasetçi olarak yerelde tabii ki Büyükşehir Belediyesi'ni ya da Eskişehir'de eksik gördüğü şeyleri eleştirebilir. Ama Ayşe Ünlüce göreve geleli daha Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. 9 ay olmuş ve 9 ay içerisinde katlı kavşaklar mı bekliyoruz? Kuşak yolları mı bekliyoruz? Görevi yeni devralmış. Belki kadro düzenlemesi bile belediyelerde bir sene sürer, 2 sene sürer. Bir anda elinde sihirli değnekle her şeyi düzeltsin mi istiyoruz? Siyasi olarak eleştiriyi evet anlayabiliriz ama samimiyet noktasında biraz ben orantısız bir eleştiri olduğunu düşünüyorum. Şimdi Eskişehir hani uçuk kaçık projeler değil diyor Nebi Hatipoğlu katlı kavşaklar için. Ya uçuk kaçık projeler. Niye? Şimdi yol yapmak, bir şey yapmak madem bu kadar kolaydı, o zaman işte iktidarı şöyle eleştirebiliriz. Ya Alpu'da küçücük bir yerin istimlakını koca iktidar, bak koca iktidar diyorum, elinde birçok imkan olan iktidar, yıllardır gerçekleştiremedi. Gerçekleştiremediği için o yolla ilgili çalışma başlatamadı. Ya da biz neredeyse 10 sene, 12 sene Anadolu Üniversitesi'nin karşısındaki alanda kamulaştırma yapılıp da oraya bir bağlantı yolu, çevre yoluna bağlantı yolu yapılmasını bekledik karayolları tarafından. Şimdi sen diyorsun ki bir anda şehrin belli noktalarında kamulaştırmalar yapılsın, katlı kavşaklar olsun. Ya bu çok kolay bir olay değil ki. Bunun inşası bile 2 sene, 3 sene sürer. Dolayısıyla 9 aydır görevde olan ve bütçesi 10 milyar lira olan Büyükşehir Belediyesi'ni yekten bu anlamda eleştirmek çok doğru değil. Bazı işbirlikleri olabilir iktidar ve yerel yönetimler arasında. Biz Melih Gökçek döneminde Ankara'da bunun çoğunu gördük. Yani milyarlarca dolar, milyonlarca dolar metro projelerinin belediye tarafından ödenmeyip hükümet tarafından üstlenildiği anlara şahit olduk. Ama Eskişehir'de topyekün böyle bir işi zaten ekonominin, enerji bedellerinin giderek arttığı, personel maaşlarının neredeyse belediye bütçesinin yarısı olduğu bir dönemde Büyükşehir Belediyesi tarafından tamamen yapılmasını beklemek, bir anda yapılmasını beklemek birazcık haksızlık. Çünkü dediğim gibi iktidarın Eskişehir'de kendinin de hayata geçiremediği pek çok proje var.
Hani yıllar geçtiği için eleştirebiliyoruz biz bunları. Niye yıllardır Kırka yolu niye olmadı diyoruz. Alpı yolu niye olmadı diyoruz. Sarıcakaya yolu niye olmadı diyoruz. Vaat edildiği halde. Ki Ayşe Ünlüce'nin böyle bir vaadi yok. Ben geçenlerde yazmıştım. Halen daha bu noktada Eskişehir hemfikir değil. 25 yıl boyunca Yılmaz Büyükerşen yönetti bu şehri. Ve Yılmaz Büyükerşen'in yönettiği Eskişehir felsefesi şuydu. Yayalar bu şehirde önceliklidir. Şehir merkezi araçların değil, yayalarındır. O yüzden daha önce trafiğe açık olan bizim İsmet İnönü ve 2 Eylül gibi caddelerimiz trafiğe kapatıldı. Sadece tramvay geçişine müsait bir hale geldi. Toplu ulaşımı biz arttırmadığımız sürece, toplu ulaşım alışkanlıkları, bisikletle ya da yaya iletişimlerini arttırmadığımız, şehir merkezine araç girişini cazip bir noktadan çıkartmadığımız sürece biz 20 tane de kavşak yapsak, 20 şeritli yollar da yapsak bu sorunların üstesinden gelemeyiz. Yaşam alışkanlıklarını değiştirecek projelere ihtiyaçlarımız var. Toplu taşımayı teşvik edecek projelere ihtiyacımız var. İşte elektrikli otobüsler devreye girecek. Bir yerlerde tıkandı. Tıkandı, çözün onu, elektrikli otobüsler bir an önce hayata geçsin. Eskişehir'de bir rahatlama sağlasın toplu ulaşımda. Şimdi trafik çok yol yapmakla çözülecek bir husus değil. Çok otopark yapmakla çözülecek bir husus değil. Geçen yazımda da belirttim. Şehir merkezine, şimdi kızanlar oluyor bana ama girmenin böyle küçük bir şehirde bedeli daha yüksek olmalı. Normalde belli bir noktaya kadar ucuzsa teşvik edici olmalı. İşte 50 liraysa şehir merkezinde 300 lira olmalı belli bir zaman dilimi geçirmenin. Çünkü yıllar önce yapılan Eskişehir'deki trafik çalıştayında da, ulaşım çalıştayında da altı çizilen not Eskişehirlilerin her yere, her şeye otomobille gitme alışkanlığıydı. Neredeyse kapısının önüne, yani apartmanda imkan olsa apartman dairesinin önüne kadar otomobiliyle çıkmak isteyen, bankamatikten para çekecek, önüne park etmek isteyen, cadde üstündeki marketten alışveriş yapacak, ikinci şeride arabasını koyup dörtlüsünü yakıp alışverişini öyle yapmak isteyen bir yaşam alışkanlığı var. Ya bunları kırmak gerekiyor. Belki ilerleyen yıllarda evet, yeraltı, yerüstü köprüler ya da işte kavşaklar tabii ki düşünülebilir. Ama bu da bütçeyle iştigal. Hani öyle basit projeler değil. Ben orada şunu eleştiriyorum. Bakın bazı hizmetler İnsana dokunan hizmetlerdi. İşte halk lokantası dediğimiz. Ya o lokantaları küçümseyici bir tavır var ama yani 65 liraya yemek yemek için neredeyse 2 saat kuyruk bekleyen insanın sorumlusu Büyükşehir Belediyesi değil. İktidarın uyguladığı ekonomi politikasıdır. İnsanlar manyak mı? Niye beklesin 2 saat boyunca 65 lira yemek için? Demek ki ekonomik bir sorun var. Demek ki buna ihtiyaç var. Hani bunlar bence düşünülmeli. Bunlar da eleştiri yapılırken hesaba katılmalı. Ben bu kanaatteyim. Dolayısıyla tabii ki eleştiriler olacak. Eleştirilerin dediğim gibi siyasi bir yanı da var. Bazen teşvik edicidir, hızlandırıcıdır ya da tartışmaya açıcıdır. Ama Yılmaz Büyükerşen dönemi bitti. Bu eleştirileri o Celal Tan'ın dediği gibi 25 yıl artı 9 ay olarak değil, sadece 9 ay üzerinden yapmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim. Bir diğer sorum ise gelelim bir Eskişehir'in en sevdiği konuya. Ben de bir Eskişehirspor taraftarı olarak hangi ligde olursa olsun her zaman arkasındaydım. Güçlü bir taraftarıydım. O yüzden bu konuyla alakalı da bir bayrak seferberliği başlatılmıştı. Yaklaşık üzerinden 1,5 ay geçti diye hatırlıyorum. Bayrak seferberliği sizce nasıl ilerliyor? Bayraklarımızı görebiliyor musunuz etrafta? Biraz da Eskişehirspor'un maçları hakkında bir genel değerlendirme yapalım istiyorum.
Evet, Eskişehirspor'la ilgili kızgın kumlardan serin sulara dün çok zorlu bir mücadele vardı. Saha diyemeyeceğimiz saha koşullarında 1-0 geriye düşüp 2-1 noktaladığı ve yılın maçına çıkacağı haftaya geldik. Bayrak seferberliği benim beklediğim gibi gidiyor mu? Çok arzu ettiğim gibi değil, elbette refleks gösterenler var ama çok daha fazla olmasını isterim. Yani yürürken baktığım dükkanların camlarında o flamalardan görmek isterim. Daha arzu ettiğim düzeyde değil ama kampanya devam ediyor. Özellikle Eskişehirspor'un bu seneki ruhunu, şampiyonluk hedefini desteklemek adına Eskişehirlilerden daha çok destek beklediğimin altını çizeyim. Ki bu hafta aslında bu ligdeki taraftar rekorunu kırmamız lazım. Bir 20 bin kişi olsak o tribünlerde çok daha fazlasına bile ihtiyacımız var. Manavgat'a burayı zindan edebiliriz. Çünkü bu hafta gerçekten Eskişehirspor'un şampiyonluk hedefi adına çok kritik maçlardan bir tanesi. Ben 2 Eylül yöneticisi olarak, biz de iyi gidiyoruz bu arada 2 haftadır, Manavgat'ta oynadım.
Antalya deplasmanına gittim. Orada yakından izledim takımı. Gerçekten diri bir takım, hızlı bir takım, ofans oynayan bir takım. Dolayısıyla futbolcuların sahadaki gayretinin yanına 12. adam olarak buradaki taraftarın etkisini de koymamız gerekiyor, siper etmemiz gerekiyor. Alacağımız bir 3 puan bize çok ciddi avantajlar kazandıracak. Hem mental olarak hem de sayısal olarak. Eskişehirspor önümüzdeki yılın hani ikinci yarıda öyle bir pozisyon olsun ki 3. ligin hesaplarını yapmaya başlasın. Bu da maddiyatla ilgili. Maddi açıdan Eskişehirspor, şimdi Ulaş Entok ve yönetim kurulu farkındaysan hiç sızlanmıyorlar. Şikayetçi değiller. Sanki böyle her şey güllük gülistanlık gibi gözüküyor ama öyle değil ki. Çok ciddi giderleri var, masrafları var bu takımın. Bir maç yendiğinde ortaya çıkacak prim parası bile aslında büyük bir sorun. Ama bunu kendi çevreleriyle, kendi cepleriyle, gayretleriyle falan ortadan kaldırıyorlar. Mücadele ederek belli bir noktaya getirdiler. Ama onları öyle kaderine bırakmamamız lazım. Bursa nasıl yapıyorsa, Malatya nasıl yapıyorsa, yani diğer şehirler nasıl gerçekleştiriyorsa bazı işleri, bizim de el ele kol kola girip bu yönetim kurulunun, bu takımın arkasında, yanında durmamız lazım. Sadece taraftarlı olmaz. Ne yazık ki Eskişehir'de burjuvazi çok eksik ve kara para yok. Yani Eskişehir hani kara para yok derken bunu hani bol para yok diyeyim ben. Belki yanlış anlaşılır. Büyük paralar yok. Eskişehir'de öyle çok büyük bir rahat içinde, bolluk içinde tanınan, bilinen sima sayısı yok. Şimdi saymaya başlarım. 10 dakika içinde bitiririm. Ama o olanlardan biraz daha hareket bekliyoruz Eskişehir'e, Eskişehirspor'a biraz daha destek bekliyoruz. 2 Eylül Spor olarak bizim tabii ki şöyle bir çabamız var. Eskişehirspor şampiyon olursa biz ligde kalacağız. Ama Eskişehirspor'un şampiyon olamadığı bir tabloda 2 Eylül ligi kaçıncı sırada bitirirse bitirsin küme düşecek. Saçma bir statü var. Hani başarıya endeksli bir statü yok. O yüzden hani bir şekilde kendimiz için mücadele ediyoruz sahada. Eskişehirspor'a karşı da zaman zaman hani karşılaştığımız mücadelelerde bizi yensin demiyoruz. Canhıraş biz de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz mücadele etmek için. Ama rakiplerinden de önemli puanlar aldık. Almaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla bu sene Eskişehir takımları için biraz daha böyle güçlü bir destek. Son final sözüm olsun benim. Bu destek şehrin markasına, şehrin kimliğine, şehrin yeni hedeflerine de iyi gelecektir.
Çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Yakın Plan'ın yeni bölümünü izlediniz. İyi haftalar dileriz.
Herkese iyi haftalar.